Çeşitli sahte propagandaya karşı küresel çapta mücadele yürüten A B D Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Küresel İletişim Merkezi yirmi dört Ağustos'ta Çin'in Doğu Türkistan'la ilişkin küresel toplumun konuşma haklarını kontrol altına alma çabaları konulu bir rapor yayınladı. Raporda işgalci Çin'in Doğu Türkistan meselesi hakkında uluslararası toplumun konuşma hakkını kontrol ettiği ve Uygur Türkleri başta olmak üzere Doğu Türkistan'daki diğer etnik gruplara karşı soykırım ve insanlığa karşı işlenen suçlar hakkında haber yapan bağımsız medya kuruluşlarını karaladığı teyit ediliyor. A B D temaslarının ardından Çin'in yoğun tepkisiyle karşılaşan Tayvan'dan savunmaya daha fazla harcama yapma çağrıları geldi. Tayvan yönetimi rekor bir askeri bütçe önerdi. Taipei'nin en yüksek idari organı olan Executive Yuan gelecek yıl için beş yüz seksen altı virgül üç milyar Tayvan doları tutarında savunma da dahil olmak üzere yıllık iki virgül yedi trilyon Tayvan doları yaklaşık doksan milyar A B D doları tutarında bir bütçe üzerinde anlaştı. Gayrimenkul, bankacılık gibi sektörlerde çetin krizlerle mücadele eden Çin'de düzenleyici kuruluş, Kuzeydoğu'daki Liaoning eyaletindeki iki yerel bankanın daha iflas prosedürlerine girdiğini duyurdu. Çin Bankacılık ve Sigorta Düzenleme Komisyonu iki banka tarafından yapılan iflas başvurularını prensipte kabul ettiğini duyurdu. Çin Dışişleri Bakanlığı A B D'li Senatör Marsha Blackburn'un Tayvan'a yaptığı ziyareti Çin'in son derece üzüntüyle karşıladığını ve ziyareti kesin bir şekilde reddettiğini söyledi. Basında yer alan haberlere göre A B D'nin Tennessee eyaletinin Cumhuriyetçi Senatörü Marsha Blackburn yirmi beş yirmi yedi Ağustos tarihlerinde Tayvan'ı ziyaret etti. Avrupa Birliği, Kosova ile Sırbistan arasında Kosovalı Sırplar dahil tüm vatandaşların serbest seyahati konusunda anlaşmaya varıldığını açıkladı. A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, son aylarda Kosova ile Sırbistan arasında gerginliğe neden olan sorunla ilgili anlaşmayı sosyal medyadan duyurdu. A B D eski Başkanı Donald Trump'ın Florida'daki Mar-a-Lago isimli malikanesine yapılan baskına ilişkin F B I hazırladığı yeminli beyanda daha önce burada yapılan aramada ele geçirilen on beş kutunun on dördünde toplam yüz seksen dört gizli belgeye ulaşıldığını aktardı. Ayrıca F B I bu beyanda Trump'ın evinde ele geçirilen belgelerin insani istihbarat kaynaklarını tehlikeye atabilecek nitelikte olduğunu da belirtti.
Kazakistan Başbakanlık Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamada Başbakan Alihan İsmailov'un başkanlığında ülkenin Savunma Sanayi Komisyonu toplantısının yapıldığı belirtildi. Toplantıda Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayı sonuna kadar silah, askeri teçhizat ve askeri ürün ihracatının askıya alınmasına ilişkin önerisinin değerlendirildiği ve önerinin komisyon üyelerince onaylandığı bilgisi paylaşıldı.